Sınıf birincisi oldum. Sınıf birincisi olduğum için de eskiden doktor olamam diyordum ama artık olurum diyorum. Biz her yıl 23 Nisan'ı kutluyoruz. 24 Nisan'da taşınıyoruz Konya'ya. Orada şeker pancarı çapasına gidiyoruz. Sabah erkenden saat 5'te kalkıyoruz. Bütün yemekleri falan tarlaya götürüyoruz. Çünkü eve gelemeyiz. Tarlalar çadırlara uzak. Bütün öğlen yemeğini falan orada yiyoruz. Çayımızı içiyoruz. Akşama kadar çalışıyoruz. Gözün görebileceği kadar artık tam karanlık olduğunda eve dönüyoruz.
Türkiye genelinde 1,5 milyon mevsimlik tarım işçisi bulunmaktadır. Bunların çoğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer almaktadır. Okullar kapanmadan, yani Mart ayından itibaren Malatya'ya kayısı toplamaya, Karadeniz'e fındık toplamaya, İç Anadolu bölgesine ve Çukurova'ya gitmektedirler. Bu ailelerin büyük bir kısmı okullar açıldıktan sonra, yani Ekim ayında, Kasım ayında ve Aralık ayında dönmektedirler. Dolayısıyla en büyük mağdurlar bu ailelerin çocukları.
Benim oğlanlarım okumadılar yokluk yüzünden. Fakat kızları okuturuyoruz. İnşallah devam edeceğiz.
Şakadan diyorum, istersen gitmeyin. Baktım ki gözü dolu yaş oldu. Yani dedim kızım şaka şaka. Ben sağ olsam sizi okutacağım. Şimdi 200 kişi olsa hepsini ne güzel okutacağım. İşte 11 kişi kolay değil.
Biz her yıl Konya'dan işten Kasım ayında Urfa'ya dönüyoruz. Urfa'ya döndüğümüzde bütün birinci sınavlar bitmek üzere. Bütün sınavlara giremiyoruz. Girdiğimiz sınavlar bile boşa gidiyor. Bu yıl bu proje sayesinde bilmediğimiz bütün konuları yeniden gördük. Başa döndük yani. Onun için birinci sınavlarım hepsi iyi geçti. Her yıl başarılı oluyorum. Arkadaşlarıma yetişiyorum ama bu yıl arkadaşlarımı geçtim. Sınıf birincisi oldum. Ailem onlar da hepsi doktorluğu bekliyorlar. İnşallah olurum.
Şu an sağlıkçı olarak çalışıyorum. İnsanların hayatlarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Aileme katkıda bulunuyorum. Mutluyum, yaptığım işi çok seviyorum.
İlk öğretim hayatıma Yakubiye İlköğretim Okulu'nda başladım. Bizim çevre öyle kız çocukların okutulmasından taraf olmadığından dolayı eğitim hayatıma devam ettirip ettiremeyeceğimi bilemiyordum. Daha sonra mahallemizde çok amaçlı toplum merkezi açıldı. Bu merkez kadınlara ve kızların okutulmasına, onların hayata atılmasına yardımcı olan bir merkezdi. Ablalarım orada dikiş nakış eğitim almaya gidiyorlardı. Orada Adalet Hoca vardı.
Rahime 9 çocuklu bir ailenin 7. çocuğu. Rahime ile Çatom programlarına devam eden ablası aracılığıyla tanıştım. Rahime'nin burs desteğine ihtiyacı vardı okumaya devam edebilmesi için. Burs desteği almaya başladıktan sonra hayata erkenden atılabilsin diye onu Sağlık Meslek Lisesi'ne yönlendirdik.
Ailem ve yaşadığım şehirde kalmak istiyordum. İstediğim de oldu zaten. Şanlıurfa merkeze atandım. İşimi seviyorum. Aileme katkıda bulunuyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Böyle işte.
Şanlıurfa'dan New York'a uzanacak bir hikayenin başlangıcıydı bu burs teklifi. Burası Parmaksız Çatom. Aslında ben de Çatom projesinin bir çıktısıyım diyebilirim. Ben de geçmişte bu Çatomlardan hizmet alan kadınlardan birisiydim. İlkokuldan sonra okuma şansı elde edemedim. Nedeni geleneksel yapı. Ben Halk Eğitim Merkezi'nin kurslarına devam ettim. Dışarıdan okumama rağmen çevremde insanlar bunu sürekli didikliyordu. İşte o niye okuyorsun, okuyup da ne yapacaksın, sana ne kazandıracak? Üniversite eğitimini almaya başladım. Hem çalışıyordum hem okuyordum. Para kazanmaya başlamıştım. Çok daha güçlü hissetmeye başlamıştım kendimi. Kendi ayaklarım üzerinde durabiliyordum. Çevreden almış olduğum tepkiye rağmen bu burs teklifini kabul ettim ve gittim. New York'ta bir sene yaşadım. Dil eğitimi aldım. Ben ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ve bir burs projesini başlattım. Başlattığım bu proje kapsamında şu anda bölgede 1500 tane eğitim alan kızımız var. İşte bu sene üniversiteden mezun vermeye başladık. Doktor kızlarımız var, hemşire var, öğretmen var.